Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden her cinsen sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış. Emanet dizisinin en başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlerle izleyicilerimizin özel olarak topladık. Umarız topladığımız kalelerin hepsini beğenip kanalımıza izlemeye devam edersiniz. Sizler de bizi izleyicili sevilen oyuncularımız izleyicili yepyeni videolardan anında giriş haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımız açı videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinizi çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicileri. Umarım her zaman bizimle kalırsınız. Hoşçakalın.